Evet, 2023'ün ilk bahar aylarının günlerinde hayvanlarımızı ilk olarak bugün dışarıya çıkartmış bulunuyoruz. Yazın geldiği, ilkbaharın geldiği her halinden, her yerden belli olduğu gibi hayvanlarımızın iştahından da belli oluyor. Evet, burası bir geçen seneki ekin tarlası. Bu sene boş bırakılmış. Dökülen ekinler ve beraberinde çıkan otlarla birlikte hayvanlarımız bugünlük karınlarını doyurmaya çalışıyorlar. Tabii hayvanlarımız 4 aylık bir kış döneminden geçtikleri için biraz zayıf durumdalar. Bu artık bugünden sonra baharın gelmesiyle birlikte, otların yeşermesiyle bunların hepsi birleşip tekrar kondisyonlarını koruyacak duruma geleceklerdir inşallah. Tabii bizler de bunun yanı sıra emeklerimizi esirgemeyeceğiz. Gece olsun gündüz olsun. Her türlü hava şartlarında, her türlü arazi şartlarında biz de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız.